Türk dünyası içerisinde en fazla nüfusa sahip Türk boyu Oğuzlardır. Farklı kol ve boylardan oluşan Oğuzlar, tarih boyunca dünyanın birçok bölgesine yerleştiler. Oğuz boylarından bazıları tarihte büyük öneme sahip devletler kurdular ve yönettiler. Bu video serimizde 24 Oğuz boyunun resmi tarihine derin bir yolculuk yapacağız. Resmi tarihe hoş geldiniz. İğdir boyu, 24 Oğuz boyu içerisinden Üçokların bir koludur. Kaşgarlı Mahmud, İğdir boyunu 14. sırada belirtmiştir. Reşidüddin ise bu boyu Yikdür biçiminde telaffuz etmiş olup manası ise iyilik, büyüklük ve yiğitliktir. Ülüşü yani şölenlerde bulunan et payı diğer boylarla ortak olarak aşığlıdır. Ongunu ise yani simge kuşu çakırdır. Boya ait yer adları 16. yüzyılda genellikle Kastamonu yöresinde görülür. Bununla birlikte yine bu yüzyılda Adana yöresinden Muğla yöresine kadar uzanan coğrafyalarda genellikle güney kısımlarında yurt tutmuşlardır. Yine 16. yüzyılda 2. Bayezid döneminde en kalabalık olarak nüfuslarını İçel sancağında bulundurmaktadır. Bu devirde İçel'in Karataş kazasında 9 köy mevcuttur. Mut kazasında Iğdırlı adında 111 vergi nüfuslu bir köy bulunmaktadır. Bu yerleşkelerin başında bulunan Iğdır boyu, 1486 yılında Osmanlı Devleti'ne bağlı Varsak Beyleri arasındadır. Onun nesli ise aynı şekilde 178 vergiyle birlikte Üç Başlı köyünde yaşamaktaydı. Silifke yöresinde yaşayan Büyük Bozdoğan boyunun Niğde civarına göç etmiş kolu içinde de 93 ve 75 vergi nüfusu vardır. Bu durumun göstergesi ise İğdirlerle Bozdoğanlar arasında bir akrabalık olduğunu gösterir. Anadolu'nun çeşitli yörelerindeki bu isme sahip olan köyler boyun varlığını temsil etmektedir. Faruk Sümer'in yerleşme tahliline göre Tarsus ilçesinde İğdir boyu iki kola ayrılmış olup Gökçelü'de bulunmaktadır. Bu coğrafyada genellikle çiftçilikle meşgul olmuşlardır. İç, il bölgesinde ise bu boy yerleşim olarak önemlidir. Genel itibariyle iç, il bölgesinde ağırlıklı olarak bulunan boylar Beydili, Yıva ve İğdirlerden meydana gelmiştir. Bu boyun Teke sancağında bulunan Karahisar kazasında 272 vergi nüfuslu bir İğdir oymağı yaşamıştır. Yazıcıoğlu Ali Antalya'nın Gıyasettin Keyhüsrev tarafından fethedilişini anlatırken, Ol memleketin sahraları ve bişeleri İğdir'den yörük eviyle doldu demiştir. Bu durum da bize Teke'de İğdirlerin nüfusunun çokluğunu göstermiştir. Hamit Sancağı'nın Eğridir kazasındaki yörükler arasında da bu boya mensup olan oymaklar görülmekle birlikte yine 72 vergi nüfusu olarak kayıtlara geçmiştir. Yine verilere göre Menteşe Sancağı'nda yaşayan Iğdır oymağının büyük çoğunluğu ise Horzomlu adlı obada yerini almıştır. Oğuz boylarının gerek kültürel dokusu, gerekse tarihteki rollerinden hareketle bize kesitler sunan ve tarihe imzasını atarak günümüze kadar gelen Dede Korkut hikayeleri bu bağlamda çok önemlidir. Günümüzde özellikle yakın tarihte Türkmenistan'da yapılan çalışmalar sonucu 9 boy derlemesi bu sahaya önemli katkılar sunmuştur. Türkmenistan'da derlenen bu boylarla ilgili yazılı belgeler Türkmenistan Kol Yazmaları Enstitüsü'nde saklanmaktadır. Bunlardan İzaberiylediren Nesilsiz, Töreli Bey, Bamsım Beyrek, İmra, Daş Oğuzların Gaver Hanlığı'na karşı Köreşi, Oğuzların Melallaşmakı, Ögdür, Korkut'un Kabri Kazılgı 1, Korkut'un Kabri Kazılgı 2 adlı derlemeler, Melek Erdem tarafından 1998 yılında hazırlanan doktora tezinde yayımlanmış, daha sonra da Ankara'da basımları yapılmıştır. İğdir Boyu bu derlemede adının nereden geldiği üzerine ve neslinin devamı üzerine bir hikaye anlatmıştır. Derleme şu şekildedir. Salır Kazan bir gün ava çıkar. Av, avlar, kuş, kuşlar. Av hayvanlarının etini pişirip yer. Uykusu gelir, uyur. Salır Kazan uyuduğunda uzun zaman uyanmaz. Uyandığında bir kız onun başını dizinin üzerine almış, yüzüne bakmaktadır. Kızı görünce şaşırır. Tanışırlar. Birbirlerine aşık olup evlenirler. Kız evlenmeden öncece üç şart ileri sürer. Sen, ben yürüdüğüm zaman arkamdan bakma. Saçımı taradığımda yanımda durma ve bakma. Kuyudan su çektiğimde bana bakma der. Günlerin birinde sabah erkenden Salır Kazan uykudan uyanır. Bakar ki yanında kız yok. O vakit Salır Kazan ortağın deliğinden içeri bakar. İşte o kız kafasını dizinin üstüne almış taramaktadır. Salır Kazan bunu görünce ne yapacağını bilemez, şaşırır. Kız, Salır Kazan'ın baktığından habersiz. Salır Kazan bu durumu görüp, bu kız yürüdüğünde arkasından bakmayı, kuyudan su çektiğinde onu izlemeyi düşünür. Bu durumdan sonra Salır Kazan kız ile av etinden yemek pişirip yer. Biraz da eğlenirler. Bunlar bittikten sonra kıza kuyudan su getirmeye gider. Salır Kazan gizlice onun arkasından bakar. Bakar ki onun ayaklarının parmakları geriye doğru dönük. Bu kız kuyudan kendi saçına kovayı takıp 40 kulaç derinlikten su çıkartıp almaktadır. Salır Kazan bu durumu kıza açar. Kız şartlarına uymadığı için çekip gider. Salır Kazan da evine döner.
Salır Kazan sonra yine ava çıkar. Bu kız getirip onun kucağına bir çocuk bırakır ve Salır Kazan'ın çocuğu olduğunu söyler. Salır çocuğu alıp eve getirir. Oğul toyu düzenlerler. Adına da Iğdır, Iğdır verirler. Çocuk göz açıp kapayıncaya kadar 18 yaşına gelir. Düşmanlarla savaşır, büyük başarılar kazanır. Bayındır Han ona çok değer verir. Bu derleme bir yerde bize aslında İğdir Boyu ile Bayındır Boyu arasındaki ilişkiyi de anlatmıştır. İğdir Boyu'nun yerleşim yerleri ise şu şekildedir. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Resmi Tarih, iyi günler diler.